Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Ben BARONESS. Bu videomda bloodycase sitesinde 2455 dolar bakiyeyle katlamaya çalışacağım. Arkadaşlar sizlere bedava site içi 70 cent bakiye, 5 tane bedava kasa açma fırsatı ve yüksek para yatırma bonusu için yeniden doldurma kısmına girip promosyon koduna büyük harflerle BARONESS koduna girebilirsiniz ve uygula diyebilirsiniz. Tüm uygulamalardan para yatırabiliyoruz arkadaşlar. Ödeme yöntemimiz kart, hediye kartı, kripto para ve CSGO item. 8 dolardan 199 dolara kadar bonuslu bir şekilde para yatırabiliyorsunuz. Kodumu kullanıp daha yüksek miktar yatırmak isterseniz de buraya basabilirsiniz. Sitemizde kasa açma yükseltmek, kasa savaş tarzı modlar var. Şimdi kasa savaşları bir başlamaya çalışacağım. Yok mu pahalı bir savaş ya? 70 dolara girdik bakalım. Hemen inceleyelim. 56 cent ne lan? Yok, çok boş ya. Şimdi bakalım bir pahalı şeyler, savaşlara ama. Yok abi, bize kalan yok. O yüzden mecbur pahalı kasalar açacağım. Mesela bakıyorum şimdi nasibimize. Asimo var da ucuz o. Başka başka başka. Pahalı kasalar Neon Friday. 5 tane açtım lan. Black Neon Friday. 1000 dolar. Sözleşmeye gitme vakti dostlar. Farklı itemlar da var burada. Onlar başka videoların konusu, aklımızda bulunsun. 547. Bunu çıkardım. Niye olmadı? F5 çektim abi. Tamam, şimdi oldu. Kolay mod diyoruz. 824. Geldik abi. Bir de bu mu vardı? Öyle hatırlıyorum ama. 1711. Glock solgunu alırım. Glock solgunu alırım. Aldık. Evet, şimdi 200 dolarlık bakiyeyle de yine yükseltmeye çalışalım. 307 ve tamam. 462. Yıldırım çarpması. <laughs> Hepsi de geliyor şansıma. Talon. Ver talonu, yapma be. Neyse. Glock 18 sahibi olmuş olduk arkadaşlar. 2600 dolar değerinde gördüğünüz gibi. Bu videomuz bu kadar olsun. Dediğim gibi arkadaşlar, sizler de birçok promosyona yararlanmak için benim kodum olan BARONESS'i kullanabilirsiniz. Promosyon kodunun linki açıklama kısmında değil, yorumlar kısmında sabitle inceleyebilirsiniz. Bu videomuz bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.